Emir ne yaptınız oğlum? Tahsilatları aldınız mı?
Abi bir tane sorun çıkartan bir arkadaş var da işte onunla açmaya çalışıyoruz.
Anladım. Diğerleri ne oldu? Aldınız mı diğerlerinden?
Bir tane galerici Ahmet Mine arkadaş varmış. Sorun çıkartıyormuş.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Yunus.
Abi bizim bir sıkıntımız var ya.
Nedir kardeşim? Hallederiz.
Bu esnaflardan Ahmet var bir tane galerici ya. Haracımızı ödemiyor.
Aynen Emir bahsetti daha demin. Ne zamandır ödemiyor?
İşte abiniz falan kim diyor ya.
Ne zamandır ödenmiyor bu?
İstiyorsanız topunuz gelsin falan filan dedi. Abi işte senin hakkında ileri geri falan konuşuyor ya.
Ha, hangi galeri tam olarak bu? Nerede?
Petrole yakın ya.
İyi bir gidelim bakalım. Abisi kimmiş değilmiş öğrensin.
Tamam, tamam abi, araçlar hemen hazırladım. Gençler hadi araçları.
Tamam.
Gel Süleyman abinin kapısını açsanız oğlum, ne bakıyorsunuz?
Bir tane de M4'ümüz var.
Açtım ben abi, buyur.
Eyvallah genç. Bu arada beyler.
Emir sen diğer araçla gel.
Diğer tamam.
Cihangir'le.
Tamam, siz gidin biz geliyoruz abi.
Demek öyle ha. Feriştahınız gelsin falan filan. Neydi o adamın ismi? Ahmet mi?
Ahmet abi.
Ahmet. Ben ona bir adını unutturayım bakayım. Böyle bilmediği insanlar hakkında ileri geri konuşabiliyor mu bir daha?
Arabada molotof falan hazırladık ya.
O derece diyorsun ha? Bu adam konuşmaya yanaşmıyor mu şimdi? Yani gitsek konuşsak olmaz mı?
Vallahi abi konuşalım da yanaşmıyor ya. Abiniz gelsin, kralınız gelsin diyor ya. Şehir benim diyor abi.
İyi bakalım. Bir gidelim göreceğiz. Bu arada gençler, kimisi beni askerde biliyor. Kimisi bedelli gittim sanıyor. <laughs> Ortada bir karışıklık var. Ben normalde evet askerde olacaktım bu dönemde fakat maalesef tekrar koronaya yakalandığım için bir süre daha gidemiyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok. Çoğu kişi geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Şimdiden cevap verdim veremedim.
Abi galeriye direkt gireyim mi? Şu çaprazdaki bak sağdaki.
Geri gir. Cevap verip veremedim herkese de buradan teşekkür ederim.
Dikkatli olun gençler.
Sağ olun, eksik olmayın. Bir süre daha buralardayız, onu söyleyeyim. 2 hafta daha buralardayız.
Kapısını açın hemen.
Kapısını açar dedi. Sağ ol dostum.
Emir etrafı bir kolaçan edin ben.
Selamun aleyküm. Patron nerede genç? Patronun lazım bana. Berkay çağır dedi. Arabalar da modlu ha. Vay be, Maybach falan da satıyorsunuz ha.
Merhaba kardeş, ben istemişsiniz.
Aynen öyle Ahmet kardeş. Ben Elliot.
Tanıştığıma memnun oldum, ben Ahmet. Buyurun, iyi geldiniz. Arabamı alacaksınız.
Aynen Ahmet, araba alacağız. Bir içeride konuşalım mı seninle?
İçeride bazı özel işler var.
Burada konuşacaksak burada konuşalım.
Tamam, burada konuşalım, sıkıntı yok. Bak Ahmet, ben seni veya senin gibi insanları tanımam etmem. Benim kardeşim buraya geldiği zaman biz sizi koruduğumuzda nasıl ki bir bedel ödüyorsak siz de bunun belli bir mükafatını vermek zorundasınız. Burada güvenle satış yapıyorsanız benim ve adamlarım sayesinde güvenle satış yapıyorsunuz. O yüzden bu aracı vereceksin. Bu haraç senin mükellefiyetindir. Bu konuda hemfikir miyiz?
Değiliz Halit kardeş. Bu arabalar hepsi bana hizmetli. Ben kimseye haraç vermem. Öncelikle de sen beni korumuyorsun. Beni devlet koruyor. Eğer böyle zorluk çıkarmaya devam edeceksen ondan sonrasını ben karışmam. Size de haraç maraç var.
İyi peki. Tamam. Görüşürüz, biz gidelim o zaman, ne yapalım?
Sen bilirsin geldiğiniz gibi.
Oğlum arabayı biraz geri çekin. Malum buralar yanar manar.
Sorun çıkartırsan
Konuş sen konuş.
işlerinize devam edin.
Yunus, şu arkadaşı bir kızdır bakayım nasıl yanıyormuş görelim.
Bunlar
Yakalım abi dükkanı.
Ha? Ha? Pezevenge bak. Bin lan bin.
Lanet olsun polis.
Abi.
Bin bin bin. Bir de polis çıktı başımıza amına koyayım. Bin oğlum hadi.
Lan nereden çıktı bunlar?
Puşta bak, bir de diyor ki beni diyor devlet koruyor. <laughs> Takla attı.
Bir de şahit var.
Çocuklar mefta. Kaldık baş başa. Şimdi seni düşün asıl.
Polisler ne ara fark etti ya?
Hadi Ahmet denen lavuğu yemesi kolay.
Gideyim.
O basit. Sen şimdi polisten nasıl kurtulacaksın onu düşün.
Sahile bir bakalım, tekne varsa tekne.
Ama bak şeyi güzel akıl ettin ha. Bagajı kaldırdın, akıl ettin, aferin. Plakayı görmemiştir inşallah. Gördüyse ayrı konu.
Abi görmedi büyük ihtimalle.
Ya gördüyse?
Tekne olması lazım ya bizim. Evi de kaldırmışlar ya burada. Buradan bizim şey arayınca telefonu düşürmüşüm.
Telefonu mu düşürdü?
Abi telefonu düşürmüşüm ya burada.
İyi bak yedin Yunus. Ne yapacağız oğlum şimdi?
Eyvallah.
Çocuklar zaten paket taklaya geldi arabaları. Almışlardır çocukları.
Abi kaçalım hemen buradan şehir dışına.
Oğlum şehir dışına kaçmak kolay da Ahmet'le bu yaşıyor mu yaşamıyor mu onu bilmiyoruz.
Bunlar ötmez ya, bunlar sağlam adamdır.
Oğlum sağlam adam da görmedin mi? Geldiğiniz gibi gidersiniz diyor. Posta koydu herif bize.
Lan abi ne yapacağız ya? Bilmiyorum ki.
Mekanı kundaklayan biz. Mekanı kundaklanan Ahmet. Sağlam adam Ahmet mi olacak? İşimizi verir lan, 2 dakika durmaz amına koyayım.
Abi bunu bir önlemek lazım ya.
Ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz mekana geri. Bir şey olacaksa da orada olur.
Tamam abi.
Ahmet'in öldüğünden emin olmak lazım.
Peki sende telefon var mı? Özel helikopteri hazırlatsın Cihangir. Ara özel helikopter mekana gelsin. Mekana gidelim abi, helikopter geliyor.
Önemli olan şu Ahmet'in ötmemesi. Ölecek yani, onun kaçarı yok, anladın mı? Hele bana attığı postadan sonra o polisler olmasaydı ben ona yapacağımı çok iyi bilirdim de.
Abi sen
İmkanlar el verdikçe bir şeylere uğraşıyoruz işte gülüm. Türkiye yazıyor bak, çok güzel lan. Bayağıdır görmüyordum. Bu yeni bir şey değil ama var bu yani. Başka bir araba çözün.
helikopter geliyor galiba yolda.
İyi bakalım. 10 numara racon yapacaktık ha.
Heli geldi abi, heli. Geldi abi.
Yavaş yavaş tepemize çökecek amına.
İn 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 uuu öldürme.
Oğlum kaçının lan, vallahi bizi doğrar bu amına koyayım. <laughs>
La sen nasıl abi bin
Sağ ol kardeşim.
abi hemen şehir dışına kaçır. Ben hemen bu mekandayım. Bin sen de Cihangir, koruma ol. Ben burada. Tamam.
Tamam Yunus, dikkatli ol. Helikopter de güzelmiş lan. Evet gençler. Ucuz atlattık diyor. Aynen öyle. Burada bu video size kısa gelmiş olabilir. Fakat dediğim gibi yeni yeni iyileşiyorum. Konuşmaya pek fazla mecalim yok. İnanın hani bunu söylemesi kolay, yaşaması daha zor. Bu sunucudan serimiz gelecek bu arada, bilginiz olsun. 10 numara videolar çıkarmayı planlıyoruz. Yakında belki buradan bir tanıtımımız daha gelir diyorum. Buradan dediğim gibi rol serileri gelecek yani. Şehir dışına doğru kaçıyoruz ama nereye gideceğiz bilmiyorum.
Abi.
Evet, arkada kaldı gideceğimiz yer. Yanlış yönde. Heh. Bir problem mi var dostum?
Abi heli çalışmıyor. Abi gitti kontrol sağlıyor.
Şaka. Oğlum şakası olmaz bunun.
Abi
Tutmaya çalış.
motoru kapandı. Açmaya çalışıyorum. Kontakta yanıyor.
Tutman lazım. Hadi oğlum bak.
Aa.
Lan!